Yollarımızın tamiri için başladık. Yaza her tarafa düzgün yapmaya çalışıyoruz. Bugünlerde gelen insanlarımızın rahat etmesi için özellikle parklar ve spor aletleri yerleştiriyoruz belli mekanlara. İnsanlarımız geldiği zaman rahat rahat dinlensinler, çocuklarını eğlendirsinler, kendileri de spor yapsınlar diye. Piknik alanları oluşturmaya çalışıyoruz. Günübirlik gelen insanlarımızın rahat piknik yapabilmeleri için. Elimizden geldiği kadar her konuda yardımcı olacağız. Su konusunda hatlarımızı yeniliyoruz. Onlara bakım onarımlarını yapıyoruz. Gerek su, temizlik ve altyapı konusunda da çalışmalarımız devam ediyor. İnsanlarımız yazın geldiği zaman inşallah sakin, huzurlu bir şekilde burada yayla geçirecekler. Herkesi bekliyoruz inşallah. Yapmış olduğumuz görüşmede bu yolun alan firmanın iflas ettiği yönünde bir duyum aldık. Sadece bu Sarıçkoyan'ın altındaki bağlantının bir köprü yapılmak suretiyle yapılacağı ve Beylice'yi de pas geçen bağlantıyla biraz daha iyileştirileceği bu dönem için. Ama ileriki dönem için komple Tarsus'tan Çamlıyayla'ya kadar olan yolun bir proje dahilinde yapılacağı ve ihale edileceği belirtildi. O biraz zaman alacak gibi gözüküyor ama ilk etapta Beylice'yi pas geçen bu yolun Sarıçkoyan'a bağlanacak olan bu yolun Mayıs ayı içerisinde bağlanacağını ve hizmete gireceğini belirttiler. Yine aynı şekilde Çamalan Çamlıyayla arasındaki yolun da bir kat asfalt olmak suretiyle Adana'dan özellikle gelecek olan insanlarımız için çok rahat ulaşım sağlayabilecekleri bir yol olacağını belirttiler. Karayoluna alınmıştı malumlarınız. Onun için bu yaz biraz daha rahat edeceğiz gibi gözüküyor. Ama ileriki etapta Tarsus'tan komple Çamlıyayla'ya kadar olan projenin devreye girmesiyle daha da güzel olacak mutlaka. Bu dönemde gerek şiirdi, türküydü, sanat müziğiydi, ilahi konserleriydi. Bu tür etkinliklerimize devam edeceğiz. Hiçbir hafta sonunu boş geçirmeyi planlamıyoruz. Bugün bir tiyatro gösterimiz var. İşte bundan sonraki zamanlarda da gerek Tarsus Türk Halk Müziği Derneği ile gerekse Folklor Araştırma Derneği ile ortak projelerimiz var. Yine Adana'daki diğer Seyhan Musiki Cemiyeti, onlarla beraber projelerimiz var. Bu dönemde de yine bu tür kültürel etkinliklere devam edeceğiz. Yaz döneminin ortasında Ramazan gelmesi münasebetiyle bundan sonra geçen sene ilk kez denemiştik bir ilahi konseri. Bayağı da endişelenmiştik yani akşam saat 10'dan sonra bu olmaz gibilerinden. Ama halkın büyük bir teveccüh gösterdi. Bu sene de bunlara biraz daha ağırlıklı olarak bu bir ay boyunca bu konserlerimize devam edeceğiz. İşte halkımızla beraber el ele inşallah daha güzel şeyler yapacağız.